Uzlaşma temel yöntemdir. Evet, biz de DEM Parti olarak demokratik uzlaşmayı temel bir yöntem olarak ele alıyoruz ve bu demokratik uzlaşma için de toplumun her kesimiyle görüşme, diyalog kanallarını arttırma ve barışın, çözümün taraftarlarını büyütmek gibi bir sorumluluğumuz var. Bu konuda da, da bu konuda da hızla çalışıyoruz e, diye ifade etmiş olayım. Evet, demin de ifade ettim. Toplumun en önemli ihtiyacı, Türkiye halklarının en önemli ihtiyacı barıştır ve meclis barış için elini taşın altına koymalıdır. Değerli basın emekçileri, bütün bunlar konuştuğumuz aslında Türkiye'nin en temel kök sorunlarından biri olan Kürt sorunun demokratik çözümüne dair sorunlardı. Ama tabii ki ülkenin sorunları bununla sınırlı değil. Her gün gördüğünüz gibi dünyaca haksızlığa, hukuksuzluğa uyanıyoruz. Bunlardan birisi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın, ki biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı her gün yeni şahane e, pratiklerle karşımıza çıkıyor. Çok köklü tarihi okulların öğretmen kadrolarına ya açığa alma ya da onların yerlerini değiştirerek aslında proje okulları adı altında kendi siyasal kadrolarını yetiştirmek gibi bir pratiğe girdi. Tabii ki bunun ideolojik bir eğitime, ideolojik bir bakışın yansıması olduğunu çok iyi biliyoruz. Milli Eğitim Bakanı da YÖK de aslında eğitim sistemini A K P iktidarının ideolojik e, yaklaşımına göre şekillendirmek ve kendi ideolojik bakışlarına göre yeni bir genç kuşak, yeni bir toplum inşa etmek, yeni bir genç kuşak yetiştirip yeni bir toplum inşa etmek istiyorlar. Ve bunun için de kendilerini, e, kendi düşüncesinde olmayan herkesi bir şekilde bu süreçlerin dışına iten bir yaklaşımı benimsediler. iki bin on altı yılında başlayan K Y K'lar, ihraçlar, akademisyenlerin, öğretmenlerin ihracı bunların en başında geleniydi. Şimdi de bu köklü okulların öğretmenlerini sürgün ederek işe devam ettiklerini görüyoruz. Ama tabii ki buna karşı da liseli öğrencilerin çok muazzam bir direnişi, itirazı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu kıyıma karşı öğrenciler öğretmenlerinin yanında yer aldılar. Bu kıyıma karşı öğrenciler seslerini yükseltiyorlar. İstanbul'da Korkmaz Yiğit Anadolu Lisesi'ndeki öğrenciler sınav kitapçıklarının üzerine sadece sürgün edilen öğretmenlerinin adını yazdılar ve sınavdan çıktılar. Beşiktaş Anadolu Atatürk Anadolu Lisesi öğrencileri yine aynı çağrıya kulak verdi ve öğretmenlerini sahiplendirdiler. Çünkü bu gençler susmak istemiyor. Bu gençler demokratik bir ülke istiyor. Özgür, eleştirel bir ortamda eğitim almak istiyorlar. Biz bilimsel düşünceye göre bir eğitim sistemini talep ediyorlar. Ama ne yazık ki bütün bunlardan uzak bir yaklaşımı benimseyen bir Milli Eğitim Bakanlığı var. Yine Kadıköy Anadolu Lisesi öğrencileri diyor ki, yaklaşık otuz öğretmenin belirsizliğe itilmesi hem eğitim hakkını hem de okulun yapısını tehdit etmedi, tehdit etmektedir. Bu ses şehre Lisesi'nden şöyle yankılanıyor. Bu uygulamalar yalnızca öğretmenlerimizi değil, inşa etmeye çalıştığımız adil geleceği hedef almaktadır. Çünkü gençlik sorgular ve hesap sorar. Evet, Süleyman Nazif Lisesi'nden mezunlar diyor ki sessiz kalmayacağız. Bütün bu sesleri duyuyoruz, bütün bu itirazı görüyoruz ve buradan da öğrencilere şunu söylemek istiyoruz. DEM Parti olarak yanındayız. Asla yalnız değilsiniz. Bu hukuksuzluğa karşı her yerde sizinle beraber olmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın liyakattan yoksun, özellikle kendi siyasal kadrolarını oluşturmak için yaptığı bu açık operasyona kınıyoruz. Bunun karşısında durduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yine aynı şekilde öğrencilerin itirazını kriminalize etme, okullara kolluk gönderme, öğrencilerin yönetimler tarafından, okul yönetimleri tarafından tehdit edilmesini kınıyoruz. Bunlar asla kabul edilebilecek yöntemler değildir. Bu gençler toplumun vicdanıdır. Bu gençler ülkenin geleceğidir ve ne geleceğimizin karaltılmasına ne de vicdanımızın susturulmasına asla göz yummayacağımızı ifade etmek istiyoruz. Bu anlamıyla buradan Milli Eğitim Bakanı'na tekrar şunu söyleyelim. Proje okullardaki tüm görevler alma ve atamaları geri çekin. Atama süreçlerini liyakat, kıdem, mesleki yeterlilik gibi gerçekten objektif meslek kriterlerine ve e, aslında yönetmeliklere uygun yapın. Öğrencilere yönelik soruşturma ve baskılara son verin. Eğitim kurumlarını siyasal kadrolaşma alanı olmaktan çıkarın ve eğitim sisteminizi ideolojik sahiplere göre şekillendirme e, anlayışından derhal vazgeçin demek istiyorum. Değerli basın emekçileri, sürem de bitmek üzere. Son olarak bir başlığa değinip bitirmek istiyorum. Evet, bu haftada biliyorsunuz mecliste yine aynı şekilde iklim yasası gelecek. Buna bir iklim yasası demek, iklimi, doğayı, çevreyi koruyan bir yasa demek ne yazık ki mümkün değil. Tam o anlamıyla aslında A K P iktidarının sermaye lehine yaptığı bir düzenlemedir ki bunu ticari sahiplerle hazırladıklarını imzacı olan A K P grubundan imzacı olan vekiller bizzat kendileri de bunu itiraf ettiler. O anlamıyla bu haftada bu yasaya sonuna kadar muhalefet edeceğimizi ve geçmemesi için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğimizi ifade etmek istiyorum. Yine Plan Bütçe Komisyonu'na iki Taksim üç bin kırk altı sayılı bir yasa taslağı geldi. Yasanın içerisine bakıyoruz, ne var? A Y M'nin iptal ettiği bütün kanun hükmünde kararnameleri getirmişler. Şimdi yasallaştırıyorlar. Yani bunu bir teamül haline getirdiler. Ne yazık ki A K P önce kararnamelerle iş görmeye çalışıyor. üç yıl, beş yıl, altı yıl neyse kararnameyle işlerini yürütüyor. Sonra Anayasa Mahkemesi bunu anayasaya aykırılıktan iade edince, düzenlemeleri iptal edince de torba A Y M paketleri yapıp A Y M'ye aykırı, anayasaya aykırı Maddelerin hepsini bir çuvala koyup getirip meclisten geçirmeye çalışıyorlar. Meclisi işlevsizleştiren, gereksiz bir angarya iş yüküyle boğuşturan, gerçek anlamda bu toplumun sorunlarına derman üretecek hiçbir yasanın konuşulmasına fırsat vermeyen bir anlayışın her geçen gün A K P tarafından meclise dayatıldığını ve derinleştirilmeye çalışıldığını görüyoruz ki bu asla bir yasama faaliyetinin doğru yapıl, e, doğru olmadığını da bize gösteriyor. Yine <clears throat> şunu söyleyelim, e, bu bütün bu meclis pratiğinin içerisinde bakın çok önemli şeyler konuşmamız gerekirdi ama bunları konuşamıyoruz. Örneğin ülkede büyük bir açlık var, büyük bir yoksulluk var. Bugün açlık sınırı yirmi altı bin T L'ye çıkmış durumda. Yoksulluk sınırı seksen bin T L, en e, asgari ücret yirmi iki bin T L ve bu ülkede insanlar bir asgari ücretle artık kirasını ödeyemez hale gelmiş. Oysa ki en yaşamsal ihtiyaç olan kiradan bahsediyoruz. En yaşamsal ihtiyaç olan barınmadan bahsediyoruz ama insanlar barınamıyorlar ve kiralarını ödeyemiyorlar. Şimdi bu buna karşı da çok mecliste çok söz kurduk ama en son olarak da şunu e, söyleyebilirim. Bir kira yardımı kanun teklifi verdik. En azından bu konuda dar gelirlere bir nebze de olsa katkı sunmak ve gerçekten dar gelirlinin kira derdini biraz da olsa e, hafifletmek gibi bir amacımız var. Bu konuda meclisin de üzerine düşeni yapması gerektiğini ifade etmek istiyorum. İstanbul gibi bir kentte ortalama kira yirmi dört bin T L olmuş, asgari ücret ise yirmi iki bin T L. Bunu da dikkatlerinize sunmak istiyorum. Bu koşullarda ne asgari ücretli ne de dar gelirlinin yaşama şansı yoktur. Bu meclis artık copy-paste yapılan Anayasa Mahkemesi'nden dönen kanun hükmünde kararnamelerin tekrar yasallaşacağı zemin değil, halkın derdine derman olacak yasaların yapılacağı bir meclis pratiğine hızla dönmelidir. A K P'yi muhalefetle uzlaşarak, konuşarak toplumun ihtiyaçlarını gözeten bir yerden yasa yapmaya davet ediyorum. Bunu tekrardan ifade etmiş olayım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soru varsa alabilirim, yoksa
Adalet Bakanı ile olan görüşme günü belli mi acaba?
Perşembe günü yapılacak. Saat henüz net değil ama Perşembe günü bir görüşme gerçekleştirilecek.
Efendim siz ya özgür yaşam dediniz Öcalan için. Ee, özgür bir ortamdan bahsettiniz. Ee, Sayın Pervin Buldan da fiziki özgürlüğünden söz etti Roma'da. Yani bunu biraz açar mısınız? E, tam nedir? Yani sizin daha önce vermiş olduğunuz umut hakkı kanun teklifleri var yüzün üzerinde. E, bu çerçevede bir özgürlük mü? E, yoksa bu süreçle ilgili rahat çalışma ortamının sağlanmasına ilişkin bir e, özgürlük mü? Bunu sormak isterim. Bir de ikinci e, olarak e, Bir futbol maçında e, futbolcular sahaya e, normal olan e, normal doğumdur e, pankartıyla çıktılar. Kadınlardan da buna tepki var, özellikle kadınlardan. E, buna ilişkin de değerlendirmelerinizi almak isterim.
Evet, e, şöyle öncelikle sürecin yürümesi için hala hazırda tecritin kalkması, e, devam etmesi asla kabul edilemez. Sayın Öcalan'ın bu süreci sağlıklı yürütebilmesi için gerçekten çalışma koşullarının hızla düzeltilmesi gerekiyor. İstediğiyle görüşebileceği, isteyen heyetin yanına gidebileceği koşulların ilk elden bugünden yarına düzenlenmesi gerekiyor. Ama nihai olarak tabii ki e, uluslararası bir kavram da olan, bizim de verdiğimiz kanun teklifine de konu olan umut hakkının da hızla bir yasal düzenleme ile meclise getirilmesi gerekiyor. Yani yirmi beş yılını aşmış, ağırlaştırılmış müebbet hapislerin ömür boyu cezaevinde kalamayacağı gerçeğinden yola çıkarak özgürlük koşullarının önünü açabilecek yasal düzenlemenin de hızla yapılması gerekiyor. Bu anlamıyla biz Sayın Öcalan'ın tabii ki fiziki özgürlüğünü talep ediyoruz. Bu konuda bunda bir tartışma yok ama bugün ilk elden yapılması gereken oraya gidiş aşamasının da taşlarını döşeyecek olanın hızlı bir şekilde çalışma koşullarının düzeltilmesi, herkesle görüşebileceği bir iklimin oluşturulması ve tecritin ortadan kaldırılması olduğunu e, ifade etmek isterim. İkinci sorunuza gelecek olursak da ben yıllarca hemşirelik yaptım. Bu konu aslında e, çok erkeklerin ya da spor salon, spor sahalarına inmiş e, kişilerin karar vereceği bir şey değildir. Bu karar kadınların kararıdır. En nihayetinde kadınlar kendi bedenleriyle ilgili kararlarını vereceklerdir. E, bir doğumun en sağlıklı olanı kadının psikolojik e, sağlığından tutalım, fiziksel sağlığına kadar hekimiyle beraber istişare ederek vereceği karardır. O anlamıyla normal doğum normaldir, doğrudur, sezaryen yanlıştır gibi bir yere kadınları tekrardan sıkıştırmak, bunun üzerinden psikolojik basınç uygulamayı bir kadının bedenine dönük beden politikaları, biyopolitikanın bir parçası olarak görürüz. Bu tartışmayı kadınlar yürütmelidir ve kadınlar kendi kararlarını vermelidir. Futbolcuları da bence top oynamalıdır.
Efendim, efendim.
Teşekkür ederim.
Perşembe günü Adalet Bakanı ile bir görüşme var. Önemli, kritik bir görüşme. Şimdi siz de ceza infaz yasasında bazı düzenlemelere ihtiyaç olduğunu ifade ettiniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde aldığı karar var. Şimdi umut hakkı mı yoksa koşullu salıvermenin yansıtılması mı Öcalan'a, bu konuyla ilgili bir düşünceniz var mı? İkinci olarak da çünkü bazı kaynaklar, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nden kaynaklar koşullu salıvermenin getirilebileceğine yönelik bazı ifadelerde bulunmuşlardı. İkinci olarak e, topluma çağrıda bulundunuz, meclise çağrıda bulundunuz, iktidara çağrıda bulundunuz. Ama Öcalan'ın mesajı P K K terör örgütüne yönelikti. E, şimdi buradaki aldığımız duyumlarda e, terör örgütü harekete geçmeden, silah bırakmadan Ankara'nın da harekete geçmeyeceği yönünde. Bu anlamda yani kongreyi toplaması ve kendini feshetmesi, sizin buradan P K K'ya bir çağrınız olur mu?
Şimdi şöyle, umut hakkıyla ilgili aslında umut hakkı da bir koşullu salıverilme düzenlemesi olarak da hukuken e, ifade edilebilir. Sadece kavramsallaştırılması farklı. Umut hakkı dediğimiz yirmi beş yılını doldurulmuş, ağırlaştırılmış müebbet hapislerin yirmi beş yılından sonra özgür koşulların, yani salıverilme koşullarının değerlendirilmesini içeren bir hak. Yani bu anlamıyla özgürlük koşullarını aslında içeriyor. O anlamıyla biz bir koşullu salıverme diye ifade etmeyi doğru da bulmuyoruz. Bu anlamıyla umut hakkı, yani <clears throat> uzun müebbet hapis, özür dilerim, <clears throat> ağırlaştırılmış müebbet hapis alanların salıverilme umudunun korunması ve dışarıya çıkma koşulları Sayın Öcalan için de umut hakkı olarak formüle ediyoruz ve umut hakkını talep ediyoruz. Meclisin de bu konuda hızla bir yasal düzenleme yapması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi <clears throat> P K K'ye ilişkin olacak olursak, şimdi bu mutabakat, yani yirmi yedi Şubat deklarasyonun kendisi Sayın Öcalan'ın çağrısı, ama sadece Sayın Öcalan'ın çağrısı değil. Bu Sayın Öcalan'la devlet arasında oluşmuş bir mutabakat. Sonuçta bunun devletten bağımsız bir mutabakat olduğunu ve bu metnin böyle çıktığını düşünemeyiz. O anlamıyla bu çağrı sadece e, P K K'ye değil, aynı zamanda devlete, aynı zamanda hükümete, aynı zamanda Türkiye toplumunun hepsine yapılmış, herkes aslında bazı sorumluluklar yükleyen bir çağrıdır. O anlamıyla P K K kendi çağrıdan üzerine düşeni aldığını ifade etti. Silah bırakacağını, e, bu konuda Sayın Öcalan'ın geliştirdiği sürecin tam olarak arkasında olduğunu, hiçbir tereddüdünün olmadığını ifade ettiler. Bundan sonraki süreç devlet ile P K K arasındaki görüşmelere kalıyor açıkçası. Yani bu koşulların oluşturulması devletin sorumluluğundadır ki birçok beyanlarında var. O anlamıyla biz onların adına konuşacak bir pozisyonda değiliz ama basına ve kamuoyuna yaptıkları açıklamalardan şunu en azından anlıyoruz. Biz silahları e, silah bırakmak istiyoruz, kongreyi toplamak istiyoruz ama bu koşullardan yoksunuz diyorlar. Yani güvenlik koşulları ve diğer bazı koşullar öne sürüyorlar. Bu koşullardan birisi de aslında Sayın Öcalan'ın özgürlüğüdür. Bu anlamıyla devletin bir mesai yapması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim burada yapacağımız çağrının açıkçası bir karşılığı olacağını düşünmüyoruz. Zaten örgütüne çağrı yapmış Sayın Öcalan. Biz de Sayın Öcalan'ın geliştirdiği sürecin arkasında tam mutabakatla parti olarak da Kürt halkı olarak da arkasında olduğumuzu, geliştirdiği sürece güven duyduğumuzu e, ve bu mücadeleyi yürüteceğimizi ifade ettik. Bu anlamıyla burada bir çağrıya e, ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz. Bu bir süreçtir. Bu süreci yürütmesi gerekenler e, bu e, sürecin tarafları Kandil, e, İmralı ve bizzat hükümetin kendisidir. Onların görüşmesi, onların tartışması ve onların bu süreci hal yoluna koyup e, işleri çözmesi gerekiyor.
E, efendim Adalet Bakanı'yla görüşme sonrası bir kez daha İmralı'ya gidilecek mi? Bunun için yakın bir takvim öngörüyor musunuz?
Evet, İmralı heyetimiz bunu kamuoyuna da açıkladı zaten. Sayın Adalet Bakanı ile bir görüşme yapıldıktan sonra tekrardan İmralı'ya gitmek üzerine bir başvuru yapılacak ve bir gidiş öngörülüyor. Ama tabii ki takvimi e, biliyorsunuz başvuru yapıldıktan sonra bakanlık tarafından netleşiyor. Bu anlamıyla kesinleşmiş bir takvim e, ifade etmem mümkün değil. Buyurun lütfen.
Ee, P K K'nın Fesih Kongresi'ne dair beş Mayıs tarihi ortaya atıldı. Pervin Buldan da İtalya'da Haziran sonuna kadar bu işlerin çözüleceğini öngörüyorum diye bir açıklamada bulundu. Bu Fesih Kongresi tarihine ilişkin bir duyumunuz, bilginiz var mı? Birincisi bu.
Yok.
İkincisi de siz az önce yaprak kımıldamıyor dediniz. Pervin Hanım da Haziran sonuna kadar bu iş çözülecek dedi. Yani hızlı olabilir mi bu süreç?
Ee, şöyle ilk sorunuz için ifade edeyim, bir duyumumuz yok açıkçası. Kamuoyuna yansıyan bir şey de duymadık. Ee, onu söyleyelim. Ama Pervin Hanım'ın yaptığı aslında biraz öngörüler ve beklentilere dairdi. Yani hem hükümetin beklentisini Pervin Hanım ifade etti, hem de Sayın Öcalan'ın aslında sürece nasıl baktığını ifade etti ve bu iki e, durumunda örtüştüğünü söyledi. Yani hükümetin Haziran'a kadar bitme e, öngörüsüyle ya da temennisiyle, beklentisiyle aslında Sayın Öcalan'ın bu süreci hızla yürütmek istediğinin örtüştüğünü ifade etti. Ama bu e, kesinleşmiş bir takvim olduğu anlamına gelmiyor en nihayetinde. Yani şu gün şu yapılacak, bugün bu yapılacak gibi bir bilgi bizim elimizde yok. O anlamıyla bunu paylaşma e, şansım da yok açıkçası. E, Yaprak kımıldamıyor dediğim meclise dair söyledim. Yani bakın bir Ekim'den beri tartışmalar yürüyor. Mecliste halihazırda hiçbir şey yapılmış değil. Hiçbir e, diyelim ki ceza infaz yasasından tutalım başka bir şeye dair bir yasa tasarısı bile yok. Bir hazırlık yok. O anlamıyla meclis başkanına onlarca defa çağrı yaptık. Bütün siyasi partileri Kürt sorunu demokratik çözüm ekseninde siz davet edin. Hepsinin görüş düşüncesini alın. Hep beraber mecliste ne yapacağımızı, nasıl bir inisiyatif geliştireceğimizi birlikte konuşalım dedik. Ama ne yazık ki bu konuda da hiçbir adım atılmıyor. Yaprak kımıldamıyordan kastım bu. Ama sürecin biraz daha hızlanıp Sayın Pervin Buldan'ın Haziran sonuna kadar nihayete ereceğine dair şeyi tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'yla yapılan görüşmenin de önemine dair bir vurgudur. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmek yeni bir aşamayı teyit etti, yeni bir aşamaya geçildi. Bundan sonra yine heyetimizin de yaptığı, e, kamuoyuna yaptığı açıklamada gibi bazı adımların hızla atılması beklentimizi ifade ediyoruz. Adımlar atıldıkça da zaten kamuoyuyla paylaşılacaktır.
O zaman yani bu Perşembe günkü Adalet Bakanı ile yapılacak olan e, görüşme aslında hakikaten kritik. Belki o görüşmeden sonra kamuoyuna bir e, açıklama, yani yapılacaklarla ilgili bir açıklama e, beklemeli miyiz? E, çünkü bir de İmralı'ya gidilecek. E, dolayısıyla işte kongrede bekleniyor filan. E, karşılıklı adımlar atılacağına göre o zaman e, bu görüşme önemli bir görüşme. E, öyle değil mi?
Tabii ki çok önemli bir görüşme. Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı'yla yapılan görüşmeden sonra Adalet Bakanı'yla görüşüyoruz ve Adalet Bakanı'yla görüşeceğimiz meselelerin başında da tecritin kaldırılması, Sayın Öcalan'ın koşullarının hızla düzeltilmesi gibi başlıklar var. Yine hasta tutsaklar ceza infaz yasası gibi şu ana kadar olan ayrımcı bütün yasal sorunları, yani bir bütün adalet mekanizmasındaki sorunları, en azından Kürt sorunun çözümüne dair olan başlıkları hızla konuşup bu konuda yol almayı umuyoruz açıkçası. Ee, tabii görüşmeden sonra en azından görüşme başlıklarına dair kamuoyuna ya yazılı ya sözlü bir açıklama yapılacaktır. Ee, şu an itibariyle hani şöyle olur deme e, koşulum yok. E, heyetimizde de henüz e, bu konuda bir istişarede bulunmadık. Görüşme yapılacak ama onu biliyoruz. Tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Emeğinize sağlık.
Büyük bir